15. denemede 7. soru arkadaşlar. Şimdi diyor ki yukarıda verilen ABC çeşitkenar. Bu çok önemli. Sorunun cevabını etkileyebilir. Çeşitkenar üçgeninde AC uzunluğu 11, BC uzunluğu 16, AB uzunluğu da 2x eksi 1 olarak verilmiş. Buna göre x'in alabileceği kaç tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar üçgen eşitsizliğini bir hatırlayalım. Neydi üçgen eşitsizliği? Bir kenar diğer iki kenarın toplamlarıyla farkları arasında olması lazım mutlak değerce. Yani 16 eksi 11 dediğiniz zaman büyükten küçüğü çıkardığınız zaman mutlak değer almamıza gerek kalmaz. 16 eksi 11 ile 16 artı 11 aralığında. Bu tür sorularda bilinmeyen bir tane olduğu zaman bu ortada bırakılır. Bilinmeyen iki tane olduğu zaman da arkadaşlar bu sefer bilinen sayı ortaya alınır. Peki 16 eksi 11 5 küçüktür 2x eksi 1 o da küçüktür 27 arkadaşlar. Peki bu tür eşitsizlikler çözülürken iki tane çözülür. Yani şu eşitsizlik bir çözülür, bir de şu eşitsizlik çözülür. Hemen bakalım bir arkadaşlar. 5 küçüktür 2x eksi 1'de. Eksi 1 karşıya geçerse artı olarak geçer. 6 küçüktür 2x olur. Eksi 1 karşı tarafa attık. 5 artı 1'den 6 olur. Her iki tarafı 2'ye bölelim. 2'ye böldüğünüz zaman x 3'ten büyük olmalı. Bu birincisi. Geldik şuraya. 2x eksi 1 küçüktür 27. Eksi 1 karşıya artı olarak geçer. 2x küçüktür 27 artı 1'den 28. Her iki tarafı yine 2'ye böldük arkadaşlar. X küçüktür 14. 3'ten büyük, 14'ten küçük. Bu aralıkta hangi değerler vardır arkadaşlar? Şimdi bu aralıkta 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fakat burada cevap 10'dur diye atlamıyoruz. Atlamadan önce neye bakacağız arkadaşlar? ABC çeşit kenar dedi. Yani x'e vereceğiniz değere göre buradaki kenarlardan birine eşit çıkamaz. Peki bunu nasıl anlayacağız? Bakalım bir kontrol edelim. Mesela 2x eksi 1'in 11'e veya 16'ya eşit olma durumu olabilir mi? 2x eksi 1'in 11 olabilmesi için 2x eşittir. Eksi 11 karşıya artı olarak geçer. 12 olur. X kaç olmalı? 6. X 6 olursa o zaman bu kenarlar birbirine eşit çıkar. O zaman x'in 6 değeri iptal ediyoruz arkadaşlar. Sağlamayacaktır. Çünkü çeşitkenar kuralını bozuyor. Bir de şuna bakalım. 2x eksi 1 eşittir 16 olabilir mi? Eksi 1 karşıya geçerse 2x eşittir 17. X eşittir ne olur buradan? 17 bölü 2. Yani 8,5. X'in 8,5 gibi bir değeri var mı burada? Yok arkadaşlar. O zaman geriye kalan değerler gönül rahatlığıyla alınabilir. Yani 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 değerleri alınabilir. Kaç tane değer vardır arkadaşlar? Biri iptal olduğu için 9 tane bu şartları sağlayan tam sayı değeri vardır.